Değerli basın mensupları, saygıdeğer Alanyalılar, partimizin Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener başkanlığında 30 Eylül 2022 tarihinde Genel İdare Kurulu'nun katılımlarıyla partimiz 3. Olağan Kurultayı'nın yapılması karar altına alınmıştı. Bu kapsamda 10 Ekim 2022 tarihinde delege seçimleri yapılması kararı aldık. Ve 30 Ekim 2022 tarihinde delege seçimlerimizi yaptık. Yönetim kurulumuz 8 Aralık 2022 tarihinde ilçe kongremizin 26 Kasım 2022 tarihinde yapılmasına karar verdi. Kongrede hepimizin bildiği üzere Sayın Alper Arıkan ve Hilmi Er ilçe başkanı adayı oldular. Her iki ekibin yarıştığı demokratik teamüllerin en üst seviyede uygulandığı kongreyi Alper Arıkan ve yönetim kurulu üyeleri olarak bizler kazandık. Kongre sonrası iki başkan adayı ve yönetim kurulu arkadaşlarımız birbirimize başarı dileyip kucaklaştık. Teşkilatımıza yakışır bir şekilde ilçe kongresini sonuçlandırdık. İlçe kongreleri bittikten sonra il teşkilatımız 15 Ocak tarihinde il kongresini yapmak üzere karar aldılar. İl kongre sürecinde Sayın Vahdet Avşin Karacan, Ahmet Aydın, Semih Tayfur il başkanlığına aday oldular. Süreç başladıktan sonra il başkanımız Sayın Vahdet Avşin Karacan, Alper Arıkan başkanımıza il yönetiminde birlikte çalışmayı teklif ettiler. Bunun üzerine Alper Arıkan başkanımız konuyu ilçe yönetim kurulu üyelerimizle paylaştılar. Yönetim kurulu üyelerimizin çoğunluğunun kararı ile Sayın İl Başkanımız Vahdettin Avşin Karacan Başkanımızla Alper Başkanımızın çalışmasına karar verdik. Ve yapılan il kongresini Avşin Karacan Başkanımızın ve Alper Arıkan Başkanımızın bulunduğu liste açık ara farkla kazandı. 26 Ocak Cuma günü Antalya İl Teşkilatımızda yapılan divan seçimlerinde Sayın Alper Arıkan büyük bir teveccühle İYİ Parti İl Divanı'nda il başkanımızdan sonra temsil bakımından birinci sırada olan Siyasi İşler Başkanlığı'na seçilmişlerdir. Alper Arıkan Başkanımıza başarılar dileriz.
İl yönetimine ve il divanına aday olan Alper Arıkan Başkan'ın ilçe başkanlığından istifası sonrası süreci hepimizin bildiği üzere yönetim kurulu üyesi Avukat Gökçen Kayakıran ve ben ilçe başkanlığına aday olduk. Yönetim kurulu üyelerimizin takdirleri ve oyları ile yapılan seçimde ilçe başkanı olaraktan seçildim. Huzurunuzda yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. İYİ Parti ilçe yönetimi olarak hedefimiz erken veya zamanda yapılacak genel seçimlerde partimizi Alanya'da birinci parti yapmak, 2024 yılında yapılacak yerel seçimlerde Güneşi Alanya Belediyesi binasından ve Alanya Kalesi burçlarından doğurarak Alanya'nın temsili anahtarını Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener hanımefendiye teslim etmek olacaktır. Bunu kamuoyunda Sayın Genel Başkanımıza söz veriyoruz ve Bismillahirrahmanirrahim bugün ilk yönetim kurulu toplantımızı sizlerin huzurunda başlatıyoruz. Biz şunu söylüyoruz. Bizleri Alanya'nın iyi gününde, kötü gününde izlemeye devam ediniz. Toplantımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Bugünkü heyecanımdan dolayı da mazur karşılayın. Çok teşekkürler.